Beni iyi dinleyin. Bu fotoğraftaki manyağı asla bu okuldan içeri sokmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Al bakayım.
Siz hiç merak etmeyin müdürüm. Güvenlik şirketinden üç arkadaş geldi. Kuş bile uçurtmayacağız.
İyi, tamam. Hadi işinizin başına.
Evet çocuklar. Yani Yüce Rabbimiz biz insanlara çeşitli yollardan işaretler gönderir yeryüzüne. Nasıl yani? Bu mesela bir rüyanızda da olabilir. Yani rüyanızda size bir işaret gelebilir. Ne bileyim yüreğinize inen bir ilham mesela Allah'tan gelen bir işaret olabilir değil mi?
Hocam, örnek verebilir misiniz?
Yani şimdi nasıl şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela gökyüzünden aklınıza düşen bir soru bile bir işaret sayılabilir çocuklar, değil mi? Bu ne ya?
Ay, ay, ay.
Eğil, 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 eğil. Bu ne ya?
Ses ses deneme. Ee, Ziya hocam beni duyuyor musunuz?
Bu ne ya? Bu ses?
Hocam Hicabi ben. Ee, bir sorun vardı hocam.
Yok artık. Ay inanmıyorum.
Ruh hastası lan bu. Hicabi?
Ee, güvenlikten arkadaşlar bahçeden beni içeri almadılar. Sorumu buradan sorabilir miyim hocam?
Ya Hicabi oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Ödümüz koptu burada ya.
Hocam e, sorabilir miyim?
Derdin ne senin evladım?
E hocam sorsun tabii ya. Soru soru diyordunuz. Gökten indi işte soru.
Hı hı, ne demezsin? Hicabi, evladım bak.
E, hocam şimdi bir kız bir erkeğe evlenme teklif ettiğinde erkeğin hayır demesi caiz midir hocam?
Ne?
Hocam dinimizde diyorum bir kızın evlilik teklifini reddetmek günah mıdır hocam?
Günah mı? Günah mı ki? Ne bileyim yani bir kere.
Parazit mi var?
Bence de çok saçma. Bence
Evet. Evet gençler, bu konu hakkında fikri olan var mı?
Yani hocam bunu bize hiç sormayın. Biz bunu nereden bilelim?
Vallahi hocam bence siz de pas deyin yani. Çok son derece gereksiz bir soru.
Hocam orada mısınız hocam?
Evet buradayım.
Caiz midir hocam?
Ya Hicabi senin derdin ne oğlum? Bir kız sana evlilik teklifi mi etti şimdi?
Ee, yok hocam e, bana kimse teklif yapmadı.
Ya o zaman derdin ne oğlum senin?
Hocam bu soru kafamı çok kemiriyor hocam, merak ettim.
Kızım, buna kim evlenme teklif eder ya?
Yani senin gibi böyle evde kalma potansiyeli yüksek olan kızlar diye düşünüyorum ben.
Ay öyle mi? Göreceğiz bakalım önce kim evleniyor.
Tamam, huzur evinden o zaman bana davetiye yollarsın şekerim.
Aha.
Sevgilime laf atma.
Üf be.
Ya Hicabi adam evlenmek istemiyorsa ne yapsın? Zorla mı evlenecek yani?
E hocam kız üzülmez mi? Gururunu ayaklar altına almış gelmiş, evlenme teklif etmiş. Yazık hocam.
Hoppala.
Ay inanmıyorum.
Hı.
Vallahi Hicabi bizden daha feminist çıktı ha.
Kızım ya ne diyorum? Sana mı ayarlasak? Çok iyiydi bak, bu iyiydi.
İrem vallahi sen kaşınıyorsun ha.
Ay sırtım kaşınıyor. Gerçekten kaşır mısın şurayı?
Çok kötü ya.
Ay iğrençsin ya.
Kızım ne iğrençsiniz siz ya. Uy, sus.
Hocam.
Hicabi orada mısın?
Caiz midir hocam?
Şimdi bak Hicabi. Yaz. Akıl var, mantık var. Şimdi yavrum bir kız bir erkeğe evlenme teklif ettiyse, bu erkek de bu evliliği istemiyorsa reddetmeyecek bir kere. Nasıl olsa ileride boşanacak. O yüzden şimdiden hayır demesi e, uygun olmaz yani. Anladın mı?
Allah razı olsun hocam, sağ olun. Kuş gibi hafifledi beynim.
Cümlemizden razı olsun. Hadi o zaman. Aldın sorunun cevabını. Çek şu pervanelerini git buradan ya.
Tamam hocam, biz şimdi kalkışa hazırız. Kendinize mukayyet olun hocam. Ee, kalkabiliriz. Ha.
Dikkat dikkat.
Yatın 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 aşağı biraz.
Nasıl bir şey ya?
O ne ya? Ne bakıyorsun bana? Oraya baksana. Yakalayın şunu. Güvenlik! Koş, koş!
Ha bak.
Yakalayın şunu. Arka taraftan. Orada duvar var, görmüyor musun?
Ha. Aynen şöyle indir maşallah. Maşallah gel. Heh. Maşallah canım kardeşim. Allah senden razı olsun. Bak hocama sorumu sordum, cevabımı da aldım. Sen de sevap kazanmış oldun. Ya canım benim.
Yakala, orada değil. Bu tarafa, bu tarafa. Çabuk! Ben de geliyorum.
Bizi mi arıyorlar? Gel kaçalım bak. Şey yapacaklar. Gel çabuk.